Efendim merhabalar. Meşhur Cannes Film Festivali ve akın akın dünyanın her yerinden oyuncular gidiyor. Bizden de bir bakıyorsunuz bütün dizi oyuncuları hemen hemen orada böyle boy gösteriyorlar. Neyse, oyuncu Ahu Sungur bir yorum yapmış. Oyunculuk önemli ve ciddi bir iştir. Neredeyse yarı çıplak işte poz verip en güzel benim fotoğrafları vermek değildir gibi bir yorum yapmış. Şimdi oyuncu Ahu Sungur belki de bana gıcık oluyordur bilmiyorum ama benim bir sözüm var ya, herkes bir gün Sevda Türküsev gibi düşünecek. Bunu çok fazla kullanıyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü aklın yolu bir. Yine aynı şeye inanmıyor olabiliriz, siyasi görüşlerimiz farklı olabilir ama doğru tektir. Şimdi ben sanata önem veren bir insanım. Mesela tiyatrocuların yaptığı sanata önem veren bir insanım. Bir dizi sanatsal değeri olması lazım. Eleştirdiğim konular hep saçma sapan şeyler. Şimdi bir de şöyle bir algı oluştu. Cannes Film Festivali'ne bizden giden oyunculara baktığınızda sanki bunlar Türkiye'yi orada temsil ediyormuş gibi bir hava yaratıldı. Hayır, onlar orada siz biliyor musunuz neyi temsil ettiler? Reklam anlaşması yaptı, marka yüzü oldu, oynadığı diziden milyonlarca liralar aldı ve onları temsil ettiler. Çünkü anlaşmaları daha yapılırken diyelim bir ürünün reklam yüzü oluyor. Reklam anlaşmasında işte şu festivale gidecek, bu festivale gidecek. Fakat oyuncu Ahu Sungur'un dediği gibi baktınız bizden gidenler de yani neredeyse yarı çıplak demeyeyim, <laughs> neredeyse çıplak pozlar ve elbiseler. Bunlarla hatta mesela onlar kadar, mesela Meryem Uzerli onlar gibi giyinmedi, rüküş <laughs> bulundu. Anlatabiliyor muyum? Fakat bakıyorsunuz transparanın artık bırakın. Dekolte değil, dekolte neredeyse tesettür grubuna, tabii değil de mecazi söylüyorum, grubuna girmeye başladı. Bütün bizden giden sanatçılara bakıyorsun sanki, tamam mı, çok matah bir şey. Soyunmak adeta yarı çıplak, neredeyse bazıları bayağı bir çıplak. <laughs> Bunu paylaşarak ve bu Cannes Film Festivali'ni topluma da sanki bunlar orada Türkiye'yi temsil etti. Hayır, siz Türkiye'yi temsil etmediniz, edemezsiniz de. Anlatabiliyor muyum? Eğer oyunculukta, şunda bunda Türkiye'yi temsil edecek isimler olsa çok farklı isimlerin gitmesi lazımdı. Bunlar, bu festivaller birçok festival gibi ticari festivaldir. Gidenler parayla gider. Hatta şimdi ünlüler yurt dışındaki bazı davetlere parayla gidiyorlar. Baya Meryem Uzerli bir Muhteşem Süleyman'da oynadı. Hala onun ekmeğini yiyor. Davetleri oralara fazla da görmüyorum, normal. Anlatabiliyor muyum? Ama millet de zannediyor ki bunlar oralara bir şekilde davet ediliyor. Evet, davet ediliyor ama bunların işi bu. İşte bu Cannes Film Festivali'nde de öyle bir algı oluştu ki sanki ülkeyi temsil ettiler. Hayır. Ne ülkeyi? Bakın Batı'da da böyle bir şey yok. Yani oradaki kıyafetlere bakın. En açık giyinenlerin ilk sıralarında Türk oyuncuları vardı. Kadınlardan söz ediyoruz. Erkeklerden de değil. Tabii erkekler daha tabii ki erkek olmalarından dolayı usturuplu ama bakıyorsunuz her şehirde olduğu gibi açıklık yarışı. Bir de kadınlarda bir popo açma yarışı, kadınlarda bir sırtına, göğüsüne, göğüs ve popo açma yarışı. Hatta bu yani Gülşen'in son klibini seyrettiniz mi bilmiyorum, berbattı bana göre. Bu tip şeyler işte topluma böyle oluyor. Yani bu ünlüler dünyası böyle olunca istedikleri algıyı veriyorlar. Bu sokaklara indiğinde genç kızı, kadını bunlara örnek alıyor. Kezban Hatemi'nin dediği gibi yani Hülya Avşar'a diyor, onu da daha önce söylemiştim ya, Hülya çıplak dolaşıyorlar diyor. Yani dekolte bir şıklıktır aslında ama hele ki bizim ülkemizde kendini aydın zanneden, toplumun önünde zanneden, gelişmiş zanneden o işte magazin dünyasındaki ünlülerde öyle bir eziklik, öyle kompleks var ki soyunmayı bir medeniyet, bu kadar çıplaklığı bir medeniyet, bu kadar çıplaklığı aydınlık olarak görüyorlar. Oysa ki ne alakası var? Hiçbir alakası yok. Siz aydınların soyunduğunu nerede gördünüz yurt dışında? Yani bizim ülkemizdeki dizi kaliteleri çok düşük. Eleştirdiğin zaman da gerici yobaz diyorlar. Hayır, düşük. Topluma ne kadar kötü alışkanlık varsa onları empoze etmeye çalışan senaryolar yazılıyor. Ve dizi oyuncularının hayatları da bir şekilde örnek oluyor. Bakın son bir ayda Kalben diye bir şarkıcı, bir de Kızılcık Şerbeti'ndeki o Nilay mıydı, Nilhan mı, o neyse o bağımlılık yapan maddeden dolayı yakalandılar. Allah ikrahlığını versin, kınamıyoruz. Ama neticede bunlar o kadar doğallaştırıyor ki sonra bu çocuk, genç kız bunları diyor ki ama bunları alkışlıyorlar. Güzellik bu veya ünlü olmak bu. Açılacaksın, saçılacaksın, oranı göstereceksin, küfür edeceksin. Bakın taksi çok kullanıyorum ben, sohbet de ediyorum. Taksicinin biri bana dün sabah ne dedi biliyor musun? Sevda Hanım dedi, yani gece Taksim'den yolcu almak istemiyorum dedi. Çok fazla alkol Ve dedi o kadınların ve kızların nasıl küfür ettiğini görün. Tabii alkol kafaya vurunca da küfür, böyle bir şey yok dedi. Yani o aklınıza ben erkeğim dedi. Hayatımda dedi o kadar hani taksi şoförüyüm. Erkeklerden daha kötü küfrediyorlar dedi. Şimdi işte siz topluma bu kadar açıklığı, saçıklığı toplum ona örnek alıyor. Diyor ki ya bu böyle bak ünlü oluyor ve hala çok para kazanıyor. Değil mi? Alkışlanıyor ve hala sonra evleniyor. Çoluk çocuk sahibi oluyor ve bu normal bir şey olarak yeni nesil algılıyor. Eskiden niye bu kadar yoktu? Çünkü sosyal medya yoktu, televizyon bu kadar yoktu, bu kadar hayatın içinde değildi. Aileler çocuklarına daha çok zaptırap yapabiliyorlardı eskilerin tabiriyle. Ama şimdi öyle bir şey yok. Her an, her yerde bir internet, surf yapabiliyorlar. Aileler bu konuda duyarsızlar. Yeterince çocuklarıyla ilgilenmiyorlar. Çocukların yeteneklerini geliştirmiyorlar. Çocukların yetenekleri gelişmediği için çocuk yeteneklerinin peşinden değil, sosyal medyada gördüklerinin peşinden gidiyor. Çocuklarına vakit harcamıyor aileler. Konu bu. Şimdi işte dedim ya, Ahu Sungur'un isyan ettiği nokta aynı benim isyan ettiğim noktalar. Veya Kezban Hatemi'nin veya Ayşe Kuli'nin isyan ettiği noktalar. Anlatabiliyor muyum? Benim isyan ettiğim noktalar. Şimdi eskilerde hep diyordum ya, adam caminin yolunu bilmezdi. Belki hayatı boyunca alnını secdeye değmemiş, ölçüleri ve kriterleri vardı. Erkeklerin de genetiği bozuldu. Kıskanmıyorlar. Yanındaki kadının o çıplaklığıyla hava atan erkeği biliyorum ben. Hava atan erkeği biliyorum. Hatta bir örnek anlattı bir arkadaş. Demiş ki ya demiş bu kadar demiş açık hani eşinin demiş rahatsız olmuyor musun? Kadın hani güzel de bu kadar çok açık. O da demiş ki şimdi senin bir Ferrari'n olsa demiş. Yani onu kapatır mısın? Bak mantığa bakar mısın? O çok daha uç noktaya gider. Bakıyorsun benim de tanıdığım normal aile halktan dediğimiz hele zengin ve parası varsa hepten. Kocası çekiyor videoları ya. Kadınlar da özellikle kocalarının videoları çektiğini sosyal medyada yazıyorlar, ima ediyorlar. Yani diyor ki benim kocam buna müsaade ediyor, sizi ilgilendirmez. Öyle bir bikiniyle sahilde, yani çok özür diliyorum, arkadan o zaten el kadar bikini bir de arkaya girmiş. Kadının her tarafı meydanda ve kocası o videoyu çekiyor. Ama kadın özellikle bunu kocam çekti diyor. Yani size evet yemek düşer diyor, doğru. Ama buradaki ana fikir erkeklerin de geldiği nokta. İşte Cannes Film Festivali'nden yola çıkarak ne yapıyoruz? Tersinden okuyun. Bu magazin ünlüleri her zaman örnek olmuştur. Evlilik dışı hayatlara örnek olmuştur. Zengin hayata özendirmeye örnek olmuştur. Bu süresiz nafaka olaylarında falan da ya gidiyorlar. Ve bakıyorsunuz sonra kızlar yanlış yanlış olayların, ortamların içinde.
Sonra o magazin ünlülerini eleştirdiğimiz zaman kızıyorlar. Onlara bir şey olmuyor. Tuzları kuru. Ha, onlar ne kadar mutlu? Bakıyorsun hepsinin hayatına. Çok da mutlu değiller. Anlatabiliyor muyum? Çok da mutlu değiller. Hepsi yani istikrar hangisinde var? Çok azında var. Onlar da zaten normal hayatında da istikrarlı tipler oluyorlar. Öyle duramıyorlar. Yani evleniyorlar. İsim vermeyeceğim şimdi. Bir karakter var yani bir dizide oynadı. Bir şeyle evlendi. Dayanamadı. İki çocuk doğurdu. Ondan sonra kocasıyla videolar derken en sonunda boşandı. Bakıyorsun şimdi göğsünü açarak onu yaparak seksapel seksapel iki çocuk annesi videolar paylaşıyor veya üç çocuk annesi neyse. Yani kalkıyorsun, gelinen duruma bakıyorsun. Yani evet, oyunculuk gerçekten yarı çıplak fotoğraf verip giyinip en güzel benim ya da en güzel benim göğüslerim, en güzel benim popom, en güzel ben poz veririm, en çok ben açarım. Açınca güzel olmuyorsunuz, açmış oluyorsunuz. Açınca aydın olmuyorsunuz, karanlık oluyorsunuz bence. Yani burada ne oluyor? Sanat adı altında sanatın da içi boşaltılıyor. Konu bu. Evet dedim ya, Cannes Film Festivali'ndeki <laughs> giden ünlülerin kıyafetleri işte damga vurdu. Nasıl bir damga vurdu? İyi bir damga mı, kötü bir damga mı? Anlatabiliyor muyum? Bu da bir bakış açısı. Acaba iyi bir damga mı yoksa kötü bir damga mı? Değil mi? Bakıyorsunuz nasıl bir damga, ona karar veriyorsunuz. Ama en önemli algı gençlik, sanki bunlar bizi ülke dışında temsil etti. Hayır, Türkiye Cumhuriyeti'ni siz Cannes Film Festivali'nde o şekilde temsil edemezsiniz. Etmediler. Dedim ya, kendi işleri gereği, kendi anlaşma yaptığı markaları, dizilerini, osunu busunu. Yani neticede onlar ceplerini doldurdu, havasını attı, haber oldu. Topluma bunun yansıması ise maalesef onlar zengin oldu, toplum değerler açısından fakirleşiyor. Aydınlık gelecekler diyorsunuz. Hava o kadar karanlık ve puslu ki nasıl aydınlanacak ben de merak ediyorum ama ne yapıyoruz? Durmak yok, yola devam <laughs> ediyoruz. Devam ediyoruz. Ben konuşmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dedim ya, yani Batı'da bile böyle bir temsiliyet yok. Orada herkes kendini ve cebini doldurdu. Allah daha çok versin, gözümüz yok. Neyse onlar için gereğini yaptı efendim. Görüşürüz.